Selamünaleyküm arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Babamın Bahçesi kanalına hoş geldiniz. Bugün küçük bir hasat yapacağız. Sizlerle paylaşalım dedik. Hadi bakalım. Maşallah barikallah. Domateslerimiz iyi gidiyor şu an. Daha pembe domateslerimiz pek olmadı ama salkım domateslerimiz iyi durumda. Çok şükür Rabbime, ne kadar verirse o kadar. Bayağı bir sıcaklar oldu. Güneşten domateslerimiz yanmaya başladı yaprakları. Ama domateslerimiz sıkıntı yok çok şükür. Arkadaşlar domateslerimizi koparıyoruz.
Evet.
Biberler. Sağ ol teyzem. Siz nasılsınız? İyisiniz? Şükür elhamdülillah. Geç baba. Arkadaşlar burasını çilek bahçesi yapacağız. Komple sene inşallah. Görüyorsunuz biberlerimiz maşallah barikallah. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın. İnsan kıyamıyor koparma. Şu güzelliğe bakın. Maşallah barikallah. Şu güzelliklere bakın Zeynep. Görüyor musun?
Arkadaşlar.
Balık biberleri de burada. Sana getir sepeti kızım. Koy bırak. Keklerimize tohuma bıraktık arkadaşlar. Tohumunu toplayacağız. Sene inşallah yine ekeceğiz. Görüyorsunuz. Çileklerimiz de iyi durumda. Arkadaşlar biz balık biberlerini közlüyoruz. O şekilde
Evet hoş.
görüyorsunuz, taze taze yiyorsunuz.
Arkadaşlar bakın.
Şurası da çok güzel Zeynep. Çekebilirsin bak şurası da bak. Ya böyle istersen bak. Biberlerimizi de buraya ekmiştik. Burada marullarımız vardı. Biz de soğan ektik marulları çıkartıp. Görüyorsunuz Zeynep. Şu, şu güzelliğe bakın. Arkadaşlar Rabbim ne güzellikler yaratıyor görüyorsunuz. Baksanıza. Arkadaşlar çok keyifli.
Bunu ben çekeyim.
Hoppa.
Başka bir şeyler mi papayacağım?
Yazık günah işte arkadaşlar. Biraz daha dikkatli olsaydık.
Başka,
Ama dur babam dur.
başka bir şeyler mi?
Ah. Buradan koparalım.
Başka?
Görüyorsunuz arkadaşlar. Anne keyifler nasıl?
Açmaya başladı.
Çok güzel.
Değil mi? Serin burası. Çok iyi değil mi?
Serin merak için. Çok güzel.
Herkesi bekleriz değil mi?
Aha. Haydi. Hayırlı işler.
Sağ ol. Arkadaşlar bahçemizde çiçeklendiriyoruz. Güllerimiz de coştu.
Kızlar ya. Çarşıyı makası dikkat.
Ee, bakın arkadaşlar sarıdır.
Fesleğenlerimiz, şeyimiz, kadife çiçeklerimiz hepsi şu an çok iyi.
Evet. Sarı gülümüz. Bakın.
Arkadaşlar bahçemizin her tarafına kadife çiçeği ekiyoruz. Böcekler gelmesin diye. Herkese tavsiye ederiz arkadaşlar. İlaç kullanmıyoruz kesinlikle. Sadece kadife çiçeklerini ve fesleğen çiçeklerini kullanıyoruz.
Nanenin.
Arkadaşlar burayı da genişlettik biraz. Çok sıkışıktı bu çiçeklerimiz. Herhalde ya sonuna kadar gideceğiz bakalım. Sığmazsa artık.
Salatamız.
Evet arkadaşlar.
Harika görüntüler arkadaşlar. Oturuyoruz burada, bahçemizi seyrediyoruz. Bekleriz herkese. Hadi yan bahçeye gidelim. Arkadaşlar biz bu biberlerimizde tohuma bırakmıştık. Şimdi kurudular. Bunları da dizeceğiz ipe. Tohumluk yapacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz maşallah bu sene biberlerimiz de iyi durumda.
Evet arkadaşlar, çok iyi.
Çok keyifli ama.
Çok testi toparmaz.
Görüyorsunuz arkadaşlar, şu güzelliğe bakar mısınız? Şu güzelliğe bak. Harika. İnsan koparamıyor. Arkadaşlar bunları da közleyeceğiz İnşallah. Burada pembe domateslerimiz olmaya başladı. Harika görüntü arkadaşlar. Lezzeti bir başka pembe domatesin.
Evet, çok güzel. Arkadaşlar buna bakın.
Hadi kopar bakayım babam, hadi sen de kopar bakalım.
Buna.
Keyfini çıkar. Hadi bakalım.
Buna basın.
Oho. Kopar öbürkünleri de kopar kızım.
Güzel.
Sen ha kopar öbürkünleri de. Kopar aşkım. Ver babaya. Heh. Ver aşkım. Arkadaşlar görüyorsunuz salkım domateslerimiz de çok iyi. Pembe domateslerimiz de artık olmaya başladılar. Gayet iyi, çok şükür. Bir hafta yoktuk biz de, karpuzumuz kurudu. Ondan biz de buraya ıspanak ektik. Ondan da bekliyoruz inşallah. Güzel bir verim. Bayağı bir sıcaklar bastırdı. kırk kırk beş dereceyi buldu hava sıcaklığı. Biz de burada olmadığımız için. Koparsana şunu. Çeksin abla seni. Çek önünde. Geç kopar oğlum şunu bak. O arkadaki kırmızıları. Buradaki pembeyi. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar, artık çatlamış. Görüyorsunuz.
Kopar oğlum hadi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bahçeden koparıyorsunuz. Doğal, ilaçsız, kesinlikle ilaç kullanmıyoruz. Sadece kadife çiçeklerini biberlerinizde.
Babası neyle toparlayacağız?
Koy baba, koy. Arkadakiler, kopar arkadakileri de baba. Görüyorsunuz. Zeynep çeker misin şu güzelliğe bak, şu güzelliğe, çili biberlerine bakar mısın? Şu görüntüye bakın arkadaşlar. Kopar oğlum onları da. Bak çeksin ablam. Bak bak.
Batın. Batın. Güzel.
Evet Enes. Maşallah Enes de koparmayı da öğrenmiş ha. Enes'i göndereceğiz çalışmaya. Tarlaya. Değil mi Enes?
Batın.
Gider misin?
Güzel.
Koy bakayım. Arkadaşlar bugün küçük bir hasat yaptık sizlerle. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın.
Allah'a emanet olun.
Görüşürüz. Bye bye.
Görüşürüz.